Maruf Kreatif ekibinden Büşra Yılmaz ben. MarmaraUrbanForum Çözüm Üreten Kentler mottosuyla yola çıktı. Onlarca farklı oturum düzenledik. Çarşı konseptli oturumlarımız belki de içlerinde en farklı olanlarından birisiydi. Çarşı oturumlarımızda ilgilisinin ihtiyacı olan bilgiyi, fikri temin edip gittiği oturumlardı. Dolayısıyla oldukça hareketli, ilgi çekici oturumlardan oldu. İyi Uygulama Çarşısı bu anlamda sivil toplum kuruluşlarının, belediyelerin, özel sektördeki şehirlere dair çözüm üreten bütün fikirleri gelip ilgilisine sunduğu oturumlar oldu. Diğer bir çarşımız da doktora çarşısıydı. Burada da akademik bilgilerin şehre dair uygulayıcılara sunulduğu fikirlerdi. Öncesinde ciddi bir eleme sürecinden geçen tez fikirleri sonrasında da uluslararası bir jürinin önünde değerlendirildi ve araştırmacı arkadaşlarımıza ufak bir motivasyon olması amacıyla da ödüllendirildi. Dileriz bütün fikirler ilgilisine ulaşmıştır.